Geç kaldım, çıkalım. İki buçuk saat oldu. Ee, ne yaptım biliyor musunuz? Üstü sayılarda Eyüp Boncuğun çözdüğü soruları çözdüm. Bir de e, burada eksik testlerim vardı. İki testi bitirebildim sadece bir saat içinde. Ee, bu kadar galiba. Şimdi eve gideceğim. Sonra evde devam edeceğim. Tekrardan selam gençler. Şimdi bu videonun galiba ilk konuşma kısmındayız. İki günlük bir vlog çekmeye karar verdim. Yani bu videonun yarısına falan denk geliyor. Şimdiye kadar ne yaptım ve bu, bu videonun amacı ne? Size biraz ondan bahsedeyim. Aşamalı bir şekilde sekiz saat ders çalışmaya ulaşmaya çalışıyorum. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum henüz. Mesela bugün sadece üç saat ders çalıştım. Daha beş saatim var. Ama dediğim gibi ilk gün sekiz saatten başlamak yerine kademe kademe kaç günde gidebileceğimize bakacağız. Bugün sabah ders çalışmadım. Kursa gittim. üç buçukta çıktım. dört buçukta kütüphaneye vardım. dört buçuktan yedi buçuğa kadar ders çalıştım.
Şimdi eve geldim, saat dokuz buçuk oldu. dokuz buçuktan da on iki buçuğa kadar ders çalışmayı planlıyorum. üç, üç, altı. Yarın da buna iki saati ne zaman ekleyebilirim? Sabah mı eklesem falan diye düşünüyorum. Ya da belki daha geç yatarım falan, bilmiyorum. İşte bunu beraber gözlemleyeceğiz. Ne zaman yapacağım, nasıl yapacağım falan. Bugün ne yaptım? Size gösterdiğim şu üç saatte üslü sayılar Eyüp Bey videolarını bitirdim. iki tane vardı zaten kısa videolarda ama soruları zordu. Soruları zordu bu arada. Onları çözdüm. Ee, üç, dört, beşten eksik birkaç testim vardı. iki test çözebildim sadece bu arada. Ö S Y M testlerim var. iki tane daha. Onları çözmek istiyorum. Sonra köklü sayılara geçmek istiyorum. Geometri kısmında bugün ne yaptım? Ee, mikrodan Pisagor'u bitirdim. Onda da sadece üç dört test e, Ö S Y M var ama o zaten yarının programında. E, sonrasında bugüne başka bir şey yok galiba. Yarın bir de bilgisayar malının T Y T kitabını almaya gideceğim. E, böyle galiba. E, şimdi ne yapacağım? Aşırı sıcak. Hangisiyle devam etsem? Acaba diyorum ki Pisagor'dan bir test Ö S Y M çözsem mi? Çünkü üçgen çözmeyi kök çözmekten daha çok seviyorum ama e, üslü sayılara da bir bakabilirim tekrardan. Ne yapsam kız? Ruj sürmeyi unuttum ama önemli değil. Eve geldim. Bu da benim ev tişörtüm zaten yani. Kusura bakmayın süslenip süslenemediğim için. Kız ne kusura bakacak? Sanki herkes her gün evde süslü geziyormuş gibi bu tavırlar. Ne du yani? Bir trigonometri mi patlatsak kız? Bir yarım saat trigonometri patlatalım bence. Ondan sonra canım ne çekerse ona bakarız. Muhtemelen üslü sayıları bitireceğim bugün de. E, haydi bakalım ne yapacağız. Bilgisayarımızı daha çıkarmadık. Daha çantamı boşalt. Eyüp Boncuk. Bu hayatta Eyüp Boncuk vibe'ı veren insanlara güveniyorum galiba. Çünkü biraz psycho bir tip Eyüp Boncuk yani. Bu kadar. Şu fasikülün bitmesine bir konu kaldı. O da eşlik benzerlik. Eşlik benzerlikten nefret ediyorum ya sözün özü. Gerçekten eşlik benzerliği sevmiyorum. Göremiyorum eşlik benzerliği ben bir türlü. Görsem de pek beceremiyorum. Ama yapacağız. Yapam- yapamamak diye bir şey olmadığı için biliyorsunuz. Ben bir koç burcuyum. Benim lügatımda yapamamak diye bir şey yok. Hani yok öyle bir şey ama onun için yapacağım yani. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Öyle. Hadi biraz trigonometri çözeyim. Sonra size geri dönüş vereceğim. Yarım saat geçti. Şimdi e, bir tane trigonometri testi çözdüm. Ne kadar hatırlıyorum diye baktım. Bence fena değilim bu arada. Aziz Allah. Ondalıklı üslülerden nefret ediyorum ya. Diğer teste geçelim.
Yanlışlıkla dünyanın en sert diş fırçasını aldım. Gerçekten ağzımda şey oluyor gibi. Halı fırçalanıyor gibi. <laughs> Bayağı geç kaldım. Hmm. İkinci derse yetişeceğim galiba. Benim bugün sekiz saat ders çalışmam mümkün değil. Yani aslında benim hedefim neydi biliyor musunuz? Sabah erken kalkıp en az bir iki saati falan sabah toparlamak. Akşama en azından dört saat çalışayım ki bugün de altıya yükselelimdi. Ama yapamadım. Ee, özür diliyorum buradan. <laughs> Ama yapamadım yani. Bugün bakalım kaç saat çalışacağız. Yarın da artık son günümüz olacak. sekize ulaşana kadar videoyu devam ettirsem mi bilmiyorum. Ama yani bakınca sekize ulaşmam için benim okula gitmemem lazım ya. Onun dışında da ya sekiz saat çalışma be kızım okula gidiyorken de falan dedim dün kendi kendime. Düşünün abi, zaten sekiz saat okula gidiyorum. Bu kadar sekiz saat okula gidiyorum yani, anladın mı? Yeterli bir bahane olduğunu düşünüyorum bunun için. on altı saat de dersle beraber geçirmeyeyim. Geçiririm gerekirse ama geçirmeyeyim yani. Henüz. Çünkü benim on sekiz balonunun hala duruşu şaka mı? Gençler selam tekrardan. Bugün sizinle hiç konuşamadık galiba. Sabah biraz konuşmuş olabilirim. Sonrasında gerçekten gün çok uzun ve çok yorucuydu. Ee, ona rağmen hiçbir şey çekemedim. <laughs> Çünkü tek başımaydım. Ee, bir yarısında. Diğer yarısında da fazla arkadaşımlaydım. Onun için çekemedim. Ee, şöyle ki sabah evden kursa gideceğim diye çıktım ve yolun sonu kütüphaneye çıktı. <laughs> Biraz geç kalmıştım. Sonra kitap almam gerekiyordu. Kitabımı aldım ve kütüphaneye geçtim. Yaklaşık dört saat orada çalıştım. Ee, sonra akşamında da kızlarla alışverişe gittik. Çok sıcaktı hava. Neden bir alışveriş merkezi değil de çarşı tercih ettiğimizi bilmiyorum. Çok sıcaktı. Yandım gerçekten. Eve geldim. Saat sekiz miydi neydi? Saat on çeyrekten beri çalışıyorum. Şu an saat on bir buçuğa geliyor. Aynı zamanda da sohbetsel videomu yükledim. Bu sırada. Şimdiye kadar ne yaptım? Bugün ne yaptım onu söyleyeyim. Şimdi ekstradan bugün kaynak aldım. Bir tane Bilgi Sarmal T Y T matematik kaynağı, bir tane de Bilgi Sarmal problemleri aldım. Ee, ama problemleri hem üç dört beşten hem Bilgi Sarmal'dan götürmeye karar verdik koçumla. Bilgi Sarmal'ın problemlerinden e, üç test çözmüş olmam ya bir saat boyunca problem çözdüm orada. <laughs> Bir serinleyeyim diye çünkü çok sıcaktı. Sonrasında dün bıraktığım e, dört beş test e, Pisagor vardı. Onu bitirdim. Sonra da T Y T matematikten iki test e, T Y T matematik çözdüm ve toplam dört saate ulaştım. Biraz yavaşım. Hala çok yavaşım ama Pisagor soruları çok zordu. Özellikle sonunda Ö S Y M soruları vardı. Onlarda çok vakit kaybettim yani. Kesinlikle onlarda çok vakit kaybettim. Böyle geçti. Şimdiki bir saatimde de hala T Y T matematik çözmeye devam ediyorum bilgisayar malda. Evet, genel olarak böyleydi. Bugün o kütüphaneye gitmeye karar verme anım beni çok gururlandırdı. Çünkü e, günlük rutinlerimi genelde bozmam. Ama bugün bozdum cesurca. <laughs> Ve güzel oldu. Buradan da kütüphanede o klimayı kökleyen çocuk. Yani teşekkür mü etsem, sövsem mi bilemedim. İlk başta dedim Allah razı olsun. Çünkü yanmıştım. Sonradan kutuplardaymışız gibi oldu. Ama abi çıkınca var kütüphaneden sanki Arabistan'a gelmişim gibi. Öyle böyle değil. Çok kötüydü. Çok kötüydü yani bugün hava. Neyse. Hiç vakit kaybetmeyeyim ben arkadaşlar. Ee, bunlara geçiyorum. Neye geçiyorum? Bilgisayar maldan T Y T matematik çözeceğim. İki test daha, bir test daha. Ee, sonra da üç dört beşten birkaç test köklü bakarız bugün. Bugünü kapatırız. Şimdiye kadar kaç saat oldu? beş saat oldu. Dün kaç saat çalışmıştım? dört saat çalışmıştım. Bir saat arttırdık. <laughs> Bir saat, bir saattir. Ee, ama ben daha çok arttırmayı planlamıştım bugün. Zaten bu hafta kurs haftası. Kursla ne kadar götürebilirim diye onu test ediyoruz. Haftaya ama gerçek sekiz saat videosu haftaya. Bekleyin. Neyse. Ben gidiyorum. Daha fazla vakit kaybetmeyeyim. Hadi görüşürüz.